Tarihte bugün 15 Ocak çeşitli önemli gelişmelere sahne oldu. Bugüne damga vuran olayları inceleyelim. 1559'da İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth taç giydi. 1919'da Mustafa Kemal Paşa, Albay İsmet Bey ile Anadolu'ya geçişi görüştü. Boston'da şeker pekmezi felaketinde 21 kişi öldü. Aynı gün İngilizler Antep'i işgal etti. 1924'te İzmir'de harp oyunları yapıldı. 1932'de Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak bastığı yerde Onur Anıtı açıldı. 1952'de Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin NATO üyeliğini onayladı. 1985'te Brezilya'da 21 yıl sonra Almeida Neves sivil devlet başkanı oldu. 1991'de Irak'ın Kuveyt'ten çekilmesi için Birleşmiş Milletler'in süresi doldu. 2001 yılında ise çevrimiçi ansiklopedi Vikipedi yayın hayatına başladı. 15 Ocak, tarih sahnesinde birçok farklı iz bırakan bir gün olarak hatırlanıyor.